Vallahi hocam bana eğitim verirken araba parkında işte üçgen, ondan sonra önünü, işte arkanı, çok bana bir güven verdin hocam. Ondan sonra yani yanında sanki dersin ki seni 40 yıl tanıyorum. O kadar rahattım. O güven bana çok iyi geldi. Ondan sonra yani bilmiyorum, çok memnun kaldım hocamdan. Hocamı çok seviyorum. Üçüncü ders olduğum halde kendi arabama geçtim. Yani bu güveni hocam verdi bana. Hani çok mutluyum. Ben dedim ki belki yapamam. Hocama çok stres ederim. Hani şunu yaparım, bunu yaparım. Hani onun ayağında da fren olmadığı için ama bugün onu da gördükten sonra çok daha mutluyum. Yani hocamı daha böyle kendi arabamda güvenli şekilde oturdu. Ondan da çok mutluyum. Öyle yani şu anda <laughs> bunları söylüyorum. Biraz da heyecanlıyım. Nelerin düzelmesini isterim hocam. Trafikte yani ben kendimle ilgili hocam şöyle paniği sanki birazcık yendim. Karşıdan gelen arabadan çok korkuyordum. O gitsin diye hep bekliyordum. Hani bana ucunu göster, hafif hafif git dediğin zaman o bana çok güven geldi. Hani sanki o arabalar üstüme gelecek, çarpacakmış gibi hep korkuyordum. Bir de bana sağına baktığın zaman mesafe var. Aynadan bak dediğin zaman şimdi hep onu da yapıyorum. Aa, mesafe varmış. Geç Seher sağa. Trafikte daha böyle güven oldum. Hani aa hocam ben geçebiliyorum bak iki arabanın arasından. O güven çok geldi bana. O yönden böyle bayağı bir kendime güvenim geldi. Öyle hocam o yönden de çok yani şeyim, şanslıyım, mutluyum. Çünkü onu da öğrendim o trafikte. Çok korkuyordum. Ay araba üstüme gelecek hocam ne yapayım falan diye. Onu hep düşünüyordum. Onu da yendim. Yani kendi kafamda diyorum onu da yendim. Tabii hocamın sayesinde, Sibel hocanın sayesinde. Öyle yani hocam.